Powerscaling ya da diğer bir deyişle kurgusal karakterlerin gücünü yarıştırma konsepti, anime başta olmak üzere birçok kurgusal evren arasında yapılan, sonu gelmeyen tartışmalara, listelere, hatta ve hatta onlarca wikinin oluşmasına sebebiyet vermiş tartışmalı bir konu. Kozmik Korku videosunda da söz verdiğim üzere bugün powerscaling nedir, kitlesi nasıldır, neden bu kadar ciddiye alınıyor ve gerçekten gerekli mi gibi konulara değineceğiz. Bu arada o videoda çok iyi, ona da bir bakın derim. Özellikle bu videodan sonra oldukça isabetli bir seçenek olacağını düşünüyorum. Sağ üstteki karttan kendisine ulaşabilirsiniz efendim. Dışarıdan fazlasıyla toksik gibi görünen bu topluluk gerçekten bahsettiği seriler hakkında gram bilgiye sahip olmayıp Wiki'den baktıktan sonra bu Tier 0 karakter senin karakterini varoluştan siler diyen elemanlara ev sahipliği yapıyor olsa da işin diğer tarafında ise birçok farklı seri ve kurgusal eser hakkında bilgiye sahip havalı nerdleri de barındırıyor aynı zamanda. İşin temelinden başlayacak olursak powerscaling basitçe fanların kurgusal karakterlerin güçlerini ve yeteneklerini birbirleriyle kıyasladığı bir sistem desek çok yanlış olmaz. Aşağı yukarı tanımı böyle yani. Klasik örneklerle başlayacak olursak Saitama ve Goku neredeyse zamanın başından beri iki animenin fanları tarafından terleye terleye tartışılan ve genelde fazlasıyla toksik olma eğiliminde olan bir karşılaştırma. Bu karşılaştırma yapılırken karakterlerin bulunduğu evren, onun skalası ya da genişliği, karakterlerin gerçekleştirdiği, başardığı şeyler ve potansiyelleri göze alınarak mevcut hikayedeki güçleri tahmin edilmeye çalışır. Spesifik olacak olursak hesap yapılırken güç, hız, dayanıklılık, zeka, hex yani özel yetenekler gibi ölçütler bir yana her animenin veya serinin güç sistemleri de hesaba katılır. Hatta tahminimce karşınıza birçok shorts formatında içerikte çıkmış olan şu tarz editlerde örnek olarak gösterilebilir elbette. Mesela farklı bir örnekte Goku ve All Might'ı karşılaştırdığımızı varsayalım. Goku, Dragon Ball serisi boyunca çeşitli şekillerde gezegenleri yok edebilecek kapasitede olduğunu gösteren kanıtlara sahipken All Might ise en iyi ihtimalle bina ya da ufak bir şehri yıkacak güçte olduğunu gösteren kanıtlara sahip. Kısaca All Might her ne kadar kendi evreninde üstlere oynuyor da olsa Goku karşısında zayıf kalıyor. En basitinden yapabileceğimiz güç kıyası ya da powerscaling böyle bir şey. Tabi bu tarz tartışmaların altında sıkça planetary, multiversal ya da Inhuman Speed, Hypersonic Speed gibi şeyler görüyor olabilirsiniz. Az önceki örnekte Goku gezegen yok edebildiğinden kaynaklı planetary yani gezegen seviyesi olarak sınıflandırılırken All Might binalarla sınırlı kaldığı için building level olarak sınıflandırılıyor mesela. Tabi güç skalasını daha da üste çıkardığınız vakit Anti-Spiral, Zenno, Kamitenchi, Crater gibi çoklu evrene etkisi olan karakterler Multiversal, Boundless yani limitsiz olarak anılmakta. Bu seviyeler basitçe karakterleri kategorize etmekte kullanılan ve aynı seviyedeki karakterleri karşılaştırmayı kolaylaştıran havalı etiketlerden ibaretler.
Elbette ki powerscaling her zaman hesaplaması ya da daha doğrusu karşılaştırma yapması kolay bir alan olmuyor. Farklı güç sistemlerini kıyaslamak bir yerde mantıksız da olsa bunu belli bir çerçeveye oturtmak gerçekten güç olabiliyor. Yani oturtmayı istemeniz halinden bahsediyorum tabii ki. Ancak işine potansiyel muhabbete girince olaylar birazcık kavgaya dönüyor ve bu potansiyelciler ortamın tüm medeni tartışma etiğini öldürüyor. Ve bu yüzden Powerscaler community'si kendi arasında çok fazla da kavga ediyor zaten. Kriterler haricinde terimleri birazcık daha detaylı olarak belirtecek olursak feat yani başarı dediğimiz terim isminin de kendine ele vermesiyle çok bariz bir terim. Mermilerden kaçınabilmek, gücüyle binayı yıkmak, trenle yarışmak gibi örnekler karakterlerin neyi yapıp yapamadığının ya da feat'inin hikayedeki yansıması kanıtıdır ve ileride güç sınıflandırırken büyük rol oynayacaktır. Hacks basitçe karakterin özel ya da öne çıkan güçlü ya da en güçlü yetenekleri. Power level ya da tier. Aslında basitçe belirtmiştik ama tekrar üstünden geçecek olursak tier ya da katman 0'dan 11'e doğru iniyor ve her katmansa kendi içinde yüksek, düşük, A ve C olarak bir ayrıma sahip oluyor. Ve bu ayrım sonrasında karakter Multiversal, Building Level, Planetary vesaire olarak anılıyor. Ki bu community'nin içine girdikçe olaylar daha da derinleşiyor ve evrenin yazım kompleksliği, çoklu evrenlerinin durumu, interaksiyonları falan derken birçok terim ve tartışmanın kapıları size açılmış oluyor. Her ne kadar bu kitlenin çok büyük fanı olmasam da sevdiğim birçok seriyi bulmama yardımcı olmaları açısından bana bayağı yardımları oldu. Yalan yok. Bu kitlenin iyi olabilecek yönlerine değinecek olursam, serileri takip edenlerin karakterleri daha iyi anlamaya etmesi ve hikayeyi irdeleme isteğini ateşlemesi gibi şeyleri sayabiliriz. Tabi tartışma ve kavga ortamını sevenler için patlamış mısır alıp okumalık güzel ve eğlenceli kaoslar olduğunu söylemeden edemeyeceğim. Tabi bu durum ne kadar büyük bir artı o size kalmış. Ama ve lakin eksi tarafları daha ağır basıyor diye düşünüyorum ben. Başta her ne kadar hikayeyi ve karakterlerinin güçlerinin detaylarını irdeleseler de hikayenin anlatmaya çalıştığı alt metni kaçırmayı da bir o kadar olası kılıyor. Powerscaling bir takıntı haline gelmişse, hatta gelmemişse bile böyle olması gayet mümkün. Tabi bir diğer şey ise toksik argümanlar ve kavgalar. Tabi önden belirtmekte fayda var, herkes böyle yap. İçinde değilseniz alınmayın o yüzden. Az önce artılarda bahsettiğim okuması ve izlemesi keyifli olan kavgalar içinde olduğunuzda pek de keyifli olmuyor. Hatta öyle sinir bozucu bir raddeye geliyor ki karşınızdaki kişiden nefret dahi etmenizi sağlayacak kadar beyinsiz tartışmalar yapabiliyorsunuz. Ha, eksi tarafına yazacak bir şeyse fanların bu karakterlere ilgisi olduğunu görüp hikayesel olarak hiçbir şey sunmayan ama karakterleri anlamsız şekilde güçlü olan serilerin türemiş olması. Hazır konumuz toksiklikken toksik kitleleriyle nam salmış powerscaling gruplarından bahsedelim. SCP Chinese Branch herkesi tokatlar diyenlere çok yaklaşmayın. Halihazırda yaptığım araştırmalar sonrasında gerçekten güçlü karakterler barındıran bir evren olsa da az önce de belirttiğim gibi bazı karakterler sadece güçlü olmak için yazılıyor. Ki bu da hikayeleri iyi olup güçlü olan ya da olmayan karakterlerin powerscaling materyali olan SCP hikayeleri tarafından aşağı çekilmesi anlamına geliyor ki birçok kullanıcı bu durumdan şikayetçi gibi gözüküyor. Çünkü SCP Bildiğiniz üzere isteyen herkesin girip korku hikayesi yazabildiği bir site formatında aslında. Goku ve Saitamacılar da keza bu kategoride. Bu iki karakterin karşılaştırması bir yana birçok karakteri tokatlayacağını iddia eden elemanlar her yerde ve genelde çok da zeki olmuyorlar. Ha bir de Yogiriciler var ki onun yazarı bile çok zeki değil. Adam karakteri her şeyin ve herkesin her şartta yenebilecek şekilde yazıyor ve bunu her evrende yapabiliyor. Genele bir dönüp baktığımızda powerscaling ne çok derin ne de düşünüldüğü ve dillendirildiği kadar boş bir tartışma konusu. Hatta belli raddede takdir edilesi. Yazılan wiki ve forum postlarını görseniz inanın dediğimi anlarsınız. Bazı insanlar akademik makale kalitesinde işler çıkarıyor. Şaka değil, hani harbiden. Powerscaling aşırıya kaçıp toksik salyalar akıtarak yapılmadığı müddetçe konuşması ve üstüne düşünülmesi oldukça keyifli, hatta sevilebilecek bir şey diyebilirim. O yüzden bu işi çok abartmayın ve izlediğiniz serinin keyfini çıkarın derim. Nihayetinde olay güçlerde değil, hikayenin ta kendisinde. Evet, video bu kadardı. Nispeten kısa bir şey oldu ama umarım bilmeyenler yüzey seviyesinde de olsa bir fikre sahip olmuştur. Konu hakkındaki düşüncelerimi umarım düzgün aktarabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, yorum yapın, aşağıda tartışalım ve beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Enes Kaçar.